Merhaba değerli öğrenciler. Şimdi size Kamu Hukuku Yüksek Lisans Programı ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Kamu Hukuku Yüksek Lisans Programı normalde lisansüstü eğitim için yapılan bir programdır. Etik değerlerinden ödün vermeyen, girişimci ve uzman hukukçuların yetiştirilmesini amaçlayan bir programımız var Kamu Hukuku Yüksek Lisans Programı'nda. Bu programın ana hedefi bir yandan Türk kamu hukukunu sizlere öğretmek, bir yandan da kamu hukukunun uluslararası yönlerine hakim olmanızı sağlamak ve çok boyutlu düşünme yeteneğine sahip olmanızı sağlamaktır. Programa başvuran adayların çoğunluğu hukuk mezunu, avukatlık, hakimlik, savcılık gibi meslek icra eden hukukçulardan olduğu için uygulamada karşılaşılan sorunlar üzerinden programı yürütmeye özellikle dikkat ediyoruz. Ayrıca ele alınan konuların hem ulusal hem uluslararası yönlerinin değerlendirmesine özel bir önem veriyoruz. Programımızda ders veren hocalarımız akademik kariyeri alanında akademik kariyere sahip ve uygulamada da seçkin kurumlarda görev alan nitelikli ve deneyimli öğretim üyesi kadrosundan oluşmaktadır. Bu sayede hem uygulamada değişik yüksek mahkeme hakimlerinden oluşan hem de uluslararası uygulamada Birleşmiş Milletler yargıçlarından oluşan bir programımız, size bir program sunuyoruz. Lisans eğitimi hukuk olmayan öğrencilerin de kamu hukuku alanında ilerleyebilmelerini sağlayabilmek için onları interdisipliner bir bakış açısına ve yorumlama yeteneğine sahip olması açısından lisans derslerine tabi tutuyoruz. Buna bilimsel hazırlık programı deniyor biliyorsunuz. Bu programlarda adaylara, hukuk alanı dışından gelen yüksek lisans adaylarına programı kazandıktan sonra bir bilimsel hazırlık programı uyguluyoruz. Mezuniyet aşamasında olan adaylar başvurabilir mi? Tabii ki başvurabilirler ama kayıt olma tarihi geldiğinde mezun durumda olmaları gerekir. Yani mezuniyet belgelerini teslim etmeleri gerekir. Adaylardan eşit ağırlık ALES puanı istiyoruz. Ve eşit ağırlık puanının en az 55 olması gerekiyor. Kamu Hukuku Yüksek Lisans Programı'nda biz eleştirel ve yaratıcı düşünme gücü üst düzeyde olan, her türlü tartışmaya açık ve yenilikleri takip edebilen, akademik çalışmalar yapma konusunda da deneyimli ve programa edindikleri bilgileri hayata geçirebilen hukukçular yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Bu açıdan öğrenciler diledikleri konularda tez çalışmalarını yürüterek ileride uzmanlaşmayı planladıkları alan hakkında donanım sahibi olma imkanına sahip olurlar. Programımızdan mezun olan öğrenciler, kamu hukuku yüksek lisans programından mezun olan öğrenciler doktora eğitimine kamu hukukunda devam edebilir veya bu yüksek lisansın sağladığı diğer başka interdisipliner doktora programlarına başvurabilirler. Derslerimiz geniş bir perspektifte, geniş bir spektrumda alana yayılmaktadır. Bunları özellikle birkaçını zikretmek gerekirse, uluslararası hukukun güncel sorunları, ekonomik suçlar, vergi sistemi, yerel yönetimler hukuku, adil yargılanma hakkı, ceza muhakemesinin yürüyüşüne ilişkin insan hakları, teoride ve uygulamada uluslararası ceza hukuku, devletin yetkisi ve yargı bağışıklığı, uluslararası hukukta deniz alanlarının sınırlandırılması, AB hukukunda yargısal koruma ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları ışığında insan hakları gibi dersleri örnek gösterebiliriz. Öğrenciler seçtikleri dersler doğrultusunda o doğrultuda donanım kazanırlar ve kendilerini o doğrultuda tez yazmaya ya da başka lisansüstü faaliyetlere yönlendirirler. Ayrıca seminer dersi ve tez aşaması ile birlikte öğrencilere tez danışmanlığı hizmeti sunarak literatüre katkısı bulunacak bir takım yönlendirmeler kendilerine yapmaktayız. Değerli öğrenciler, hepinizi bu doğrultuda 2020-2021 güz dönemi yüksek lisans programımıza davet ederken bu vesileyle bu dönemin hepinize hayırlı uğurlu olmasını dilerim.